Sevgili Koç, bugün Güneş ve Chiron'un zorlu ilişkisi, senin de geçmiş yaralarına odaklanmanı sağlayacak. Bu dönemde, özellikle yalnız kaldığında kendi kedini sorgularken bulabilirsin. Tam da bu noktada geçmişte seni yaralayan olaylarla yüzleşebilirsin. Bu süreç seni biraz zorlayacak, ancak bir yandan duygusal anlamda güçlenmene de yardımcı olacak. Haftanın son gününde, kendine karşı daha nazik ve şefkatli ol. Böylece ruhsal bir arınma yaşayabilirsin. Duygusal ihtiyaçlarına, dinlenmeye ve yenilenmeye vakit ayır. Zira bu aralar bedensel ve ruhsal dengeni koruman her zamankinden daha önemli. Gelelim aşk hayatına. Chiron'un etkisiyle kişisel değerlerine ve sana önem veren birini hayatına dahil edebilirsin. Maddi ve manevi anlamda seni destekleyecek, anlayacak birine ihtiyaç duyabilirsin. Anlaşılmak istediğini biliyoruz. Üstelik bugün buna her zamankinden çok daha fazla ihtiyaç duyabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün meydana gelen Güneş ve Chiron karesi, finansal konularda dikkatli olman gerektiğini işaret ediyor. Bu dönemde ani harcamalardan kaçınmalı ve mümkün oldukça bütçeni kontrol altında tutmalısın. Hatta ve hatta kendini güvence altına almak için yatırım planlarını önceliklendirmelisin. Para yönetiminde yeni fikirlere açık olabilirsin. Fakat aldığın risklere dikkat etmelisin. İş değişikliği, istifa ya da finansman olmayı planladığın projeler için ise doğru bir gün değil. Chiron'un etkisi altında düzenini bozmadan konfor alanında kalman gereken bir güne başlıyoruz. Bu süreçte, aile içinde de bazı sürtüşmeler yaşanabilir. Sakinliğini korumalı ve sevdiklerinle arandaki bağları güçlendirmek için samimi konuşmalar yapmalısın. Tüm bunların yanında ikili ilişkilerinde güven duygusunu pekiştirmeye odaklanmalısın. Bu sayede gökyüzünün olumsuz etkilerinden sıyrılabilir, huzur bulabilirsin. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün Güneş ile Chiron arasında meydana gelen kare açı, iletişim konusunda bazı zorluklar yaşamana neden olabilir. Bu dönemde yanlış anlaşılmalar ve anlaşmazlıklardan söz etmek mümkün. Tam da bu noktada sabırlı ve kararlı olmalı, düşüncelerini ise net bir şekilde ifade etmelisin. Hatta ilişkilerinde daha etkili olmaya ve süreçleri yönetmeye odaklanabilirsin. Böylece özellikle aşk hayatında daha sağlıklı bir ilişki kurabilirsin. Haftanın son gününü biraz empatik ve sevgili dolu geçirmek sana düşündüğünden çok daha iyi gelecektir.
Zira aşka ve sevgiye çokça odaklanmış gibi bir halin var. Anlaşılan bugün partnerine çok iş düşecek. Gelelim iş hayatına. Bugünlerde iş arkadaşlarınla ve üstlerinle olan iletişiminde de dikkatli olmalısın. Ego savaşlarına kapılmamalı ya da kendini kanıtlamaya odaklanmamalısın. Bırak başarıların konuşulsun. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün Güneş ve Chiron'un güçlü etkileşiminden ve zorlu kare açısından söz edeceğiz. Bu dönemde finansal konularda dikkatli ve garantici olman gerekebilir. Zira dikkatli olmazsan, beklenmedik harcamalar veya kayıplarla karşılaşabilirsin. Bütçeni kontrol altında tutmalısın. Geleceğe yönelik planlarını sağlam temeller üzerine inşa etmelisin. Yeni projelere başlamak içinse son derece detaylı bir plan yapmalı ve emin olmadan harekete geçmemelisin. Bu ara iş hayatında da önceliğin maddi güvenliğin olsa iyi edersin. Chiron etkisinde duygularını da ihmal etmemelisin. Ruhsal anlamda hassas bir dönemdesin, geçmiş travmalarla yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Bu sebeple fiziksel ve duygusal sağlığına özen göstermelisin. Mesela, biraz meditasyonla iç dünyana dönmek sana iyi gelecektir. Son olarak aşk hayatında ise duygusal açıdan destekleyici bağlar kurmaya ihtiyaç duyacaksın. Anlayışlı ve şefkatli davranışların, ilişkinizi olumlu yönde etkileyecek. Bugün sana en çok o iyi gelecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün meydana gelen Güneş ve Chiron karesi, güvenini sarsan olayları geride bırakmanı sağlayacak. Resmen yenilendiğin ve tazelendiğin bir dönem başlıyor. Bugünden itibaren kendini her zamankinden daha güçlü hissedeceksin. Kendinden emin ve özgüvenli duruşunla kendine yeni bir benlik inşa etme fırsatı bulacaksın. Sağlığına, bedenine ve ruhuna iyi gelecek aktivitelerle meşgul olacaksın. Alışık olduğumuz Aslan Burcu cesareti ve üstünlüğünü her zamankinden çok daha fazla hissettiğimiz bir güne başlıyoruz. Tabii bu durum iş hayatında bir hayli işe yarayacak. Özellikle ortak projelerde daha fazla sorumluluk alarak, takım çalışmalarına liderlik edeceksin. Hatta bugün, yeni fırsatlar karşına çıkabilir ve sen cesaretle beklenmedik adım arabilirsin. Bize soracak olursan, aşk hayatında da sınırları zorlayacaksın. Başarılı ve güçlü olduğun kadar, aşık ve romantik de olacaksın. Ne dersin, güzel bir pazar akşamını partnerinle romantik bir atmosferde tamamlamak harika olmaz mı? Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün Güneş ile Chiron arasındaki güçlü açı, ruhsal ve duygusal anlamda şifalanmanı sağlayacak. Bu güçlü onarma enerjisi sayesinde iç dünyana odaklanarak, geçmişin yüklerinden kurtulma fırsatı bulabilirsin.
Bu dönemde meditasyon ve kişisel gelişim çalışmalarına da ağırlık vermelisin. Bırak eski travmaların su yüzüne çıksın ki iyileşme imkanın artsın. Tabii bu süreçte kendine karşı nazik ve şefkatli olmalısın. Ruhsal olarak güçlenmek için olumlu düşünceler geliştirmeye çalışmalı, en çok da kendine anlayış göstermelisin. Belki partnerinden de bu konuda destek alabilirsin. Sevginin, böyle anlarda en iyi şifa enerjisi olduğuna hiç şüphe yok. Tabii onun sana bu konuda yaklaşmasına izin verir ve yaralarını gösterebilirsen. Her şeyi tek başına inşa etmeye alışık Başak Burçları için bu durum zor da olsa etkili olacaktır. Üstelik bu durum iş hayatına da yansıyabilir. Her zamankinden daha cesur, güçlü ve dinamik olabilirsin. Bu güç sana yeni iş fırsatları da getirecek. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün meydana gelecek olan Güneş ve Chiron karesinin etkisi altında, geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları tekrar gündeme gelebilir. Bu dönemde duygusal anlamda dengeni sağlamak zor olabilir, fakat sakin kalmalısın. Ruhsal olarak yenilenmek için kendine zaman ayırmalısın. Fiziksel sağlığına dikkat etmeli, stresten uzak durmalı ve bedenine iyi bakmalısın. Zira sen bir starsın ve kendine hak ettiğin gibi davranmalısın. Tam da bu noktada hayatındaki kişilerden de sana karşı hassas ve sevgi dolu olmalarını bekleyebilirsin. Tabii yaptığın fedakarlıkların karşılığını alacaksın. Mesela aşk hayatında yeni heyecanlara odaklanabilirsin. Partnerinle birlikte maceraya atılmaya ne dersin? Sana tüm dertlerini unutturacak bir tatil hiç de fena olmaz. İş hayatında ise biraz geri planda kalmalısın. Sürekli yenilik, estetik, yaratıcılık ve üretkenliğe odaklandığını biliyoruz. Fakat bunun yerine biraz stabil düzeni takip edebilirsin. Bırak bugün bazı şeyler dağınık ya da tek düze kalsın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün Güneş ve Chiron'un güçlü etkisinden söz edeceğiz. Kariyerinde ve iş ilişkilerinde etkili olacak bu astrolojik olay sayesinde geçmiş kayıplarını telafi edebilirsin. İş hayatında terfilerden, maaş zamlarından ya da köklü kariyer değişikliklerinden söz edebiliriz. Bugün, karlı işler, büyük yatırımlar ve beklentinin ötesine geçen kazançlardan söz edeceğiz. İşte tam da bu anda, istediğin iş için ilk adımları atmalısın. Kariyerine ilişkin atacağın hemen her imzanın hayırlı, her anlaşmanın karlı ve önü açık olması son derece olası. Bu şansı sakın kaçırma. Gerekirse, yapacağın işi sadece yaz ve ilerleme için kendine hedefler koy.
Kısacası bugün mutlaka bir yerden başla. Gelelim aşk hayatına. Günün ikinci yarısında partnerine vakit ayırmayı ihmal etme. Senden bir hareket, ilgi ve şefkat bekleyen biri var. Bu ilişki sana da iyi geliyor. Seni resmen duygusal anlamda besliyor. Ne dersin, artık bu aşkın da bir imza ile resmileşmesinin zamanı gelmedi mi? Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün Güneş ve Chiron'un karesi seni bir hayli etkileyecek. Bu güçlü astrolojik etki altında kendine vakit ayırmalısın. Biraz başını dinlemenin, başına buyruk ve özgür olmanın tadını çıkarmalısın. Sessizlik, yalnızlık ve huzur arayışı içinde olabilirsin. Tam da bu anlamda seni destekleyecek sanatsal aktivitelere katılabilir veya doğa yürüyüşleri yapabilirsin. Bir diğer alternatif ise bugüne kadar denemediğin şeyler deneyerek adrenalinin tadını çıkarmak. Yani bugün ya duracak ya da sınırları zorlayacaksın. Sınırsızlığına bir de romantizm katmaya ne dersin? Belki partnerinle birlikte bir dağ tırmanışı, paraşüt ile atlayış ya da ekstrem sporları deneyebilirsin. Kendini özgür hissetmek için her şeyi yapacağına eminiz. Ne diyelim, enerjin bol olsun. Fakat iş hayatında bazı sınırlara takılabilirsin. Dikkat et, başarını garanti altına aldıktan sonra özgürleş. Bu sayede maddi güvenliğini sağlar ve mevcut düzeninin içinde kalabilirsin. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün meydana gelen Güneş ve Chiron karesi, seni zihinsel anlamda dinginliğe davet ediyor. Sürekli düşünen, üreten ve sorumluluklarıyla meşgul olan Oğlak burçları için durma zamanı. Zihnini dinlendirmek ve hatta biraz da sorumluluklardan uzaklaşmak sana iyi gelecektir. Omzudaki yükleri azaltmanın tam zamanı. İşte tam da bu noktada aradığın etkiyi aşkta bulabilirsin. Partnerin omzundaki yükleri azaltmana yardımcı olabilir. Manevi anlamda yaptığı destekle seni güçlü kılabilir. Ya da zihinsel anlamda seni tatmin eden bir ilişkiye yelken açabilirsin. Tabii bu durumda iş hayatına odaklanmak istemeyebilirsin. Aşka kapılmışken profesyonel yaşam yerine duygusallık önem kazanabilir. Bize soracak olursan, bir tatil hiç fena olmaz. Bu sayede doya doya aşkı yaşayabilir, kendini günlük telaşlardan soyutlayabilirsin. Anlaşılan senin için yenilenmenin tam zamanı. Bu tatilden dönüşte bambaşka olacaksın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün Güneş ve Chiron arasındaki etkileşim, kariyerinde bazı belirsizliklerin habercisi olabilir. İş değişikliği yapmak ya da yeni bir kariyer planı ile baştan başlamak istiyor olabilir misin?
Böyle bir hedefin varsa, hiç durma. Hazır işler karışmışken hayallerinin peşinden koş. Zira, Chiron belirsizliklerin içinden doğacak fırsatların da habercisi. İlerlemek, daha çok kazanmak ve keyif alarak üretmek istiyorsan, kendine yeni hedefler belirlemelisin. Kişiliğine uyan bir işe odaklanarak her zamankinden daha başarılı ve yetkin olabilirsin. Tam da bu noktada aşk hayatında da geleceğe yönelik planlar yapacaksın. Yoksa ufukta evlilik mi var? Bekarlar yeni bir aşka kapılacak, ilişkisi olanlar evliliğe adım atacak, evliler ise evlat sahibi olacak. Anlaşılan güneş, aileni büyütmek için de sana büyük bir fırsat sunuyor. Tek yapman gereken hayattan beklentini belirlemek ve yolunda yürümek. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün Güneş ve Chiron'un karesi, hayata karşı bakış açını değiştirecek. Ufkun açılacak, yaşama hevesin artacak. Tam da bu noktada, bugünden itibaren her zamankinden daha özgüvenli ve özgür hissedeceksin. Fark yaratmaya hazırsın. Üstelik aşk hayatında da profesyonel ilişkilerinde de yenileneceksin. Nasıl mı? Mesela, aşk hayatında partnerinle arandaki sorunları çözeceksin. Çözemiyorsan, gitmeye karar vereceksin. Ayrılık seni korkutmasın, bu belki de hayatının en iyi kararı olacak. Zira seni daha büyük kısmetler beklediği aşikar. İş hayatında ise takımın bir parçası olamanın ötesine geçeceksin. Artık patron olmanın, liderlik etmenin ya da otoriteni güçlendirmenin zamanı geldi. Yenilikçi fikirlerinle ilerlemeye odaklan. Bu fırsatı kaçırma. Görünen o ki hayatında yeni bir dönem başlıyor. Güçleniyorsun. Bol şans. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.